Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Kamu çerçeve görüşmeleri maalesef tıkandı arkadaşlar. Kamu işlerine önemli duyuru diye Ezgi Yılmaz bir yazı kaleme aldı. Arkadaşlar Ergün Atalay bildiğiniz gibi iki gün önce canlı yayında televizyonların karşısına çıktı ve dedi ki biz on beş bin T L'nin altına imza atmayacağız dedi arkadaşlar ve görüşme tıkandı. Hükümet ise on iki bin T L verdi bildiğiniz gibi, arada üç bin T L'lik bir fark var. Bakalım neler olacak. Ya sabır, ya sabır, ya sabır. Evet değerli işçi kardeşlerim, kamu işleri ya sabır çekmeye devam ediyor. Kamu çerçeve protokolü görüşmeleri on iki bin T L taban ücret ve yüzde kırk maaş zammı alındığından beridir. Yani yaklaşık on beş gündür bir milim ilerlemedi. İşçi bir Mayıs'ta müjde bekliyor. Görüşmeler brüt on iki bin T L bandında tıkandı kaldı. İşçiyi düşünen yok. Türk İş Başkanı Bakan'ın yanlış söylediğini, biz on iki bin beş yüz değil on beş bin T L istediğimizi belirttik dedi. Buna yakın rakam olmadan anlaşmanın anlamı olmadığını belirtti. İşçi bir Mayıs'ı bekliyor. Ergün Atalay bugün anlaşma olmazsa bir Mayıs'a yetişmez, bir Mayıs için meydanlara hazırlık yapacağız diyor. Bakan Bey de önce TÜİS'le anlaşın diyor. TÜİS verdiği tekliflerle süreci ağırdan alıyor. İşçi her zamanki gibi ya sabır çekmek kalıyor. Sabır ya sabır. Bu arada bütün kamu işçi dostlara tekrar iletelim. Önemli duyuru. Kamu çerçeve protokolü imzalandığı anda kamudaki bütün işlerin M E P, Sağlık Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü, D S İ, Tarım Bakanlığı, Orman Bakanlığı gibi aklınıza gelen gelmeyen bütün kurumlarda çalışan işçi kardeşlerimizin yeni zamlı, yeni maaş, ikramiye, zamlı maaşlarını tablo tablo yapıp sizlere sunacağız. Takipte kalın. Ezgi Yılmaz bu yazıyı yazdı arkadaşlar. Zaten hele biz kamu çerçeve protokolü imzalansın, yeni zamlı maaşlar bir netleşsin. Arkadaşlar bütün kurumların teker teker yeni zamlı maaşlarını sizlere sunacağız. Bilginiz olsun. Kamu çerçeve protokolü ile ilgili de saniyesinde bir gelişme almak için özellikle bir Mayıs İşçi Bayramı'nda belki Başkan Erdoğan devreye girebilir, yeter artık deyip çerçeve protokolü işçilere bir ekstra bir zam verip imzalatabilir. O yüzden kaçırmamak için Instagram'da bizi takip edin arkadaşlar. Linki videonun altına ekledim. Instagram sayfamız emin olun Türkiye'nin en iyi kamu işçi haber Instagram sayfası. Sizi de aramıza bekliyoruz. Türkiye'de yine tek olan Ezgi Yılmaz'a da bu yazı için teşekkür ediyoruz arkadaşlar.